Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeniden başladım. Onları sildim. Yani garip bir döngüdeyim şu an. Kapatıp açtım mı belli değil. Ama şimdi bu sefer de ama döner efsanesi oynuyoruz. Başlayalım da dur şöyle ayarlayamadım. Bir gitti.
Türkçe konuşalım.
Tamam, Türkçe konuşalım.
Let's speak English.
Hayır.
让我们说中文。Türkçe konuşalım. خلينا نحكي عربي. Türkçe konuşalım.
Tamam. Türkçeden başlayalım. Zaten oyun Türkçe. Patates Game üretmiş. Ben yatarak oynayacağım. Garip bir şey. Ben bu oyunu bitirmiştim. Video atacağım diye geldim nefis döner. Yıkmada tatlı bir sefer. Bu oyunu çok alıştım ben. Ya böyle de olmuyor ki. Ben bunu bitirdiğim için bir iyi biliyorum. Na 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 na. Güne başla. Şu an 0 TL'miz var. Bir tane oyunda hiç ilerlememiz yok. Sıfırdan başlıyorum.
Döner dünyasına hoş geldiniz. Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Hazırım.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Tamam. Hacım ben anlayamadım. <laughs> Arkadaşlar umarım size sorun olmuyordur. Kamera şuradan mı çekiyor? Başladı. Şunlar şu olabilir. Gel ablacığım gel. Herkes burada. Mis gibi döner. Gelin abicim ablacığım. Bütün dönerler, en iyi dönerler burada. Yanımızdaki dönerciye bakmayın. Al abicim. Ver ama.
Hemen geliyorum.
Çok geliştikten sonra bunun anlamı kalmayacak. Şöyle yapmam gerekiyor. Telefondan oynadığım için Allah için. Kolay bir oyun normalde. Bunu çok sesleniyorum ben bunda. Diğer YouTuber'lar gibi. Allah Allah. Şu an anca 4-3 tane kişi geleceği için çekme. Öyle şöyle bekletebilirim yani. Olmuyor mu? Ha, kayıt. Kayıtta değilim sanıyorum. Acım ben hep sola sağa bakıyorum gibi gözüküyor. Ben aslında ekrana bakıyorum, bir de kameraya bakmaya çalışıyorum. Kamerada ters gözüküyor arkadaşlar. Niye hep ben sola bakıyorum? Çıldıracağım. <laughs> Biz normal yaparız. Öyle montaj falan yapmayız. İlk günden 47 TL. 100 yakaladım. 106 TL şu an. Kameraya bakıyor muyum? Böyle değil ya bir türlü.
The day is over.
Is over. El día ha terminado.
La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
Eve gidemiyorum. İlla alacağım ben bunu.
Giornata è finita. Gün bitti benim katmam Hogaya.
Okay ya.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak, film izlemek.
Evet. Devam. Şu an hiçbir şey olmadığı için geri başlıyorum. Arkadaşlar bu böyle olacak illa. Ben görünmem.
Ne istersen.
Ne oluyor lan? Oyun mükemmel bir canlanmış.
Şu an buradan güzel gözükmüyor. Şöyle. Gel abicim. Abi sen şuna, sen şuna. İkide bir unutuyorum ya. Ben burada çok geliştiğim için. Al. Ben nereye koysam geliyor normalde de. Şimdi zor ya biraz iyi para almak. Dakikamız da gözükmüyor ama ses var yani. Sesten anlaşılıyor. Abi ikinci döner yesene ya. Şöyle yapalım. Orada gözüküyor kimin istediği, kimin istemediği şeyleri. Çocuk adama döner. Hep buraya geleceksin, tamam mı? Ailene de buradan döner getireceksin. Buraya en iyi. Ailene, tamam mı çocuğum?
Sorun değil.
Nasıl bir reklam? Bizim reklamlarımız yok. Tabii ki de yok. <laughs> Olacak sanki. Al ablacığım. Orada dursun şu anlık. Pek bir şey olmaz. Al abi sen. Oh. Abiciğim, abiciğim, ablacığım. Buralar en iyi. Buraya gelin. Karşımızdaki dükkana gitmeyin. Karşımızdaki dükkan etle yapmıyor.
Anlaştık.
Onların içine et bile koymuyor.
Hemen geliyorum.
Ben ondan bir kere yemiştim. Tam abinin istediği gibi. 173 TL. Gelişmemizi sağlar. Güzel. Şöyle yukarıdan mı yapayım yoksa böyle yapıyorum ben şu an. Dur bakalım şöyle yapalım.
The day is over. El día ha terminado.
Aa, alabiliyordum lan. Güzel paraydı. 44 TL. 150 liraya şey alınıyordu. 200 TL'ye alınıyormuş.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim.
Etmeyelim.
Sıcak havalarda kardeşimle birlikte evde kafayı yedik. Dışarıda oynamak, evde oynamak.
Başlayalım. Şuraya ben bakınca tam kamerada çıkmam gerekiyor. Bakın parmağım. Ben bunu nasıl yapacağım Allah'ım. Arkadaşlar parmağım gözükecek. Onunla bir sıkıntı var. Şu parmağım gözükecek abi. Şurayı illa gözükecek. Gördüğünüz üzere. Benim tamamen yüzümü görmek için böyle yapın. Hacım ben nasıl bir şeyim anlayamadım ki. Şu İyi ben hiçbir şey anlayamadım. Tamam lan tamam artık. Bitmedi mi?
Emrinizdeyim.
Ya kabu. Hemen Arap abiciğim. Arap abi az verdin az. Bak öyle. Gelin ablacığım, abilerim, büyüklerim. Çocuğum bak burası en iyi de ailene. Buraya gel. Buraya götürsün ben seni hep. Ben seni görüyorum. Senin burnundan o burnundan bir şey çıkacak. O su muymuşsun sen? Allah'ım hadi bakalım. Abicim iki tane geliyor. Abicim bir tane daha geliyor. Herkes iki tane istemesin be adamlar. Önce bu abi geldi.
Tabii ki.
Yani eksik, eksik. Ya tabu. Bak çocuğum abiciğim. Buraya gelin hep. Burası en iyidir. Tamam. Arkadaşlar bu bölümden sonra kapatıyorum ben zaten. Bir dakika. Arkadaşlar. Hemen geldim. Bir konu vardı. Bak abiciğim, ablacığım. Burası en iyidir. Hep buraya gelin. Çünkü neden burası en iyi? Çünkü diğerleri başka maddelerle yapıyor. Onu şimdi söylemek istemiyorum. Diğersine asla gitmeyin. Hep buraya güvenilir bir tavuk dönerciye gelin.
Ne güzel tavuk olsa yeriz yani. Ne güzel. Tam benlik yani. Ailecek buraya geleceksin. Oturacaksın. Mis gibi dönerini yiyeceksin. Kalkacaksın abicim. Buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Şu çocuklar da ailesine biraz söylesin. Sen de söyle. Tamam, ablaya yetişmez. Abla iki tane ister. Abla iki tane. Al. Ablaya veremedim. Neyse, kaç lira birikmiş? 285, güzel para.
انتهى اليوم. The day is over.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz kaldı. Hı. Dükkana girelim. Bu mu bu mu?
Geliştirici portakal gelişmeniz gerekiyor.
Sağ mı sol mu? Ben sağ diyorum.
Patatesleri daha hızlı nasıl kesebilir gelişmeniz gerekiyor.
Patatesi daha da hızlı keseceğiz. Ve arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Herkese bay bay. İyi salılar.